Hücum Allah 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 Allah. Ben kıracağım, bırakın bana.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Bunlar ne yapıyor ya? Ne yapıyor kankam ya? Aa, beni buradan alabilecek var mı?
Gel beni al! Gel beni al Allah'ını sevdim! Al beni lan! Al beni lan! Al beni!
Aha.
Burada bak.
Selamünaleyküm gençler, ben Katlice. Bugün size arkadaşlar Bedwars oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Şimdi burada bir şey vardı. Ahmet geç kenara. Ben mi gireyim?
Gir abi.
Bana gelmedi.
Berkay aldı.
Ulan Berkay. Arkadaşlar.
Yatağı kim koruyacak abi şimdi?
Kanka biriniz koruyun işte. Gençler uzun zamandır, aşırı uzun zamandır hiç PvP videosu gelmiyordu biliyorsunuz. Bir geçen arkadaşlarla oynamaya başladık. Gerçekten özlemişim abi PvP'yi. 2000 heh. O yüzden dolayı arkadaşlar tekrardan bir başlamaya karar verdim.
Kırmızı ortaya gidiyor.
Gitsin kankam, sıkıntı yok. Bizim ortaya gitmek gibi bir işimiz yok biliyorsun yani.
Abi aslında direkt ortaya mı gitsek ya? Hiç uğraşmayalım elmasla.
Ne bileyim amına koyayım. Sen dal içeri, dal içeri.
Ulan abi. Heh. Ben direkt o zaman ortaya kaçıyorum. Şu God Bridge yapsam var ya çok güzel olacak da yapamıyorum.
Ona lan.
Hızlı blok koyma.
Abi iç şey. Ana adam atladı geldi abi.
Ya ta hiç korumazsak böyle olur tabi. Aa, yine bir mavi, yine bir mavi macerası yaşıyoruz. Evet.
Acaba aynıları mı ki?
Değil değil.
Aa şu işte abi dedi şu.
Baba abi baba. Bak dediğim şey işte bak. Bunu shift'e basmadan yapıyorlar.
Ya bunu ben yapıyorum. Bunu ben yapıyorum.
Shift'e basmadan yapıyorlar ama shift'e basmadan.
Ha shift'e basmadı.
Düştü onsa gerizekalı işte. Hadi lan, hepimiz base'deyiz.
O zaman bizim direkt maviye gitmemiz lazım ya.
Hepimiz base'deyiz. Olmuyor böyle.
Direkt mavi. Başka türlü olmaz abi.
Siz ortaya mı gidiyorsunuz?
Ben ortaya gittim abi.
Şu an base.
Kırmızı gidiyor abi. Kırmızı maviye gidiyor şu an.
Tamam.
Ben de yan elmasa gidiyorum da kırmızı oraya da gidiyor. O zaman biz de kırmızının base'ine koşak.
Yürü.
Ben ne yapıyorum?
Kırmızının ikisi mavide, biri yeşilde.
Yürü yürü yürü. Yürü, yürü. Mavinin biri de bizim yan tarafta. Tamam, ben bizim base'deyim, siz takılın.
Abi kırmızı doğdu ama.
Siz takılın, siz takılın. Ben bizim base'deyim. Base'i ben korurum. Ha, hiç kendime güvenemedim ama.
Abi kırdım kırmızıyı.
Nice. Şu an ben kendi az önceki lafıma güvenemedim, haberiniz olsun. Ben o kadar koruyamam.
Kırdın mı? Kırmızısın helal lan.
Kırdı kırdı.
Gel al. Al şunu al. Altın elma.
Bak şimdi baba izle. Mavi mavi burada kim var? Kırmızı mı bu? Mavi mavi gel gel.
Ona zümrütleri yaktı.
<laughs>
Öldün mü? Öldürdün mü?
Adamı kovalıyor ya.
Öldürdün mü?
Kovalayacağım abi.
Hele.
Evet.
Bir tane zümrüt geldi.
Helal lan.
Al atıyorum buraya.
Yeşil kendi... Oha bu
Öldürme
Abi al.
nasıl?
oyunu.
Yeşil ne yapıyor lan öyle? Bana bir şey atmayın. Mavi geldi.
Mavi geliyor mavi. Vur abi.
Gel lan. Gel erkek sen gel.
Abi izle izle. Benim olan şeyimi izle.
Öleceğin de zümrütleri yere at da.
Attım abi zümrütler orada.
Birini öldürdüm. Birini öldürdüm.
Geldi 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 geldi.
Al abi zümrütleri koyuyorum ben. Aa geldi abi. Tamam.
Kaçıyor.
Ben de abi sen. Sen git, zümrüt var sende abi.
Kaçtım da tamam geri. Bunlar adam yere atmaya mı oynuyor anlamadım ki. Zümrütle şimdi ne yapacağız? O kadar unutmuşum ki.
Set falan. Ha yok zümrüt. Ha zümrüt evet o.
Kırmızı gel lan. Kırmızı gel lan gel. Aa mavi var. Mavi kırmızıya gidiyor. Vay erkeğim benim ben. Ne yapıyorlar bunlar? Birbirleriyle kapışacaklar. Ha, kapışmadılar. Mavi benim yanıma geldi. Pardon kırmızı benim yanıma geldi. Siz neredesiniz?
Geliyorum abi, düştüm ben.
Geliyorum ben.
Kırmızı geliyor.
He. Ölü zaten o.
Atladı atladı abi, atladı.
Bir canı var. Bir canı var. <laughs> Alın şunu ya.
Geldi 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 geldi.
Alın şunu ya. Bir canı var adamın ya.
Seni amına kodum piç seni.
Geldim.
O nasıl düşüştü gözünüzü seveyim ya. Hadi bu oyun bizde ya hadi.
Abi adam çok iyi yaptı ama.
Oğlum oradaki boşluğu görmedim lan vallahi bak. Ama zümrütlerimi atmıştım ha. Ortada zümrütlerim duruyor.
Var var bende abi.
Tamam.
6 tane var. Geliyorum hatta.
Hadi gidelim. Maviye mi gidiyor?
Abi aslında Ender Pearl yapıp görünmez olup yeşili alabiliriz aslında ya.
Ya yeşil bir dursun ilk. <clears throat> Ahmet şeye gidiyor zaten mavi.
Öyle bir şey yapayım mı abi?
Mavi ortada, mavi ortada.
Gidip yeşili atayım mı Ender Pearl'ı?
Gel ananı sikeceğim gel. Demir kılıç var amına koyayım bende ya.
Abi bu bomba atsan anasını amına görür de o.
Yok yok 40 tane demir yok.
Gel buraya gel gel gel.
Gel gel. Ha. <laughs> Sal sal. Ha geri zekalı.
Gel buraya.
Abi direkt yeşile bence. Aa geliyor yeşil. Gitmiş elmasa. Bunlar Ender Pearl.
Hayır. Yok elmas.
Elmasın oradan gidelim.
Lan.
Elmasın oradan basak. Bunlar ortaya gelmedi zaten.
Bu yatağını gördünüz mü?
Ne?
Rastgele blok döşemişler bunlar.
Abi 6 tane var bende. Dur görünmezlik yapalım.
Abi görünmezliği falan boş ver.
Gizlice kıralım bunları.
Direkt dal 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 dal. Dragon dragon oradan değil.
Abi gel gel gel. 3 tane şey yaptım.
Elmastan.
Görünmezlik yaptım.
Elmastan abi elmastan.
Gelin. Gelin gelin.
Elmasa mı gideyim önce?
Yok elmasın buradan devam ki.
Al şunları. Al Dragon al.
Tamam elma.
Bunlara gizliden gideceğiz. Çaktırmayın. Bekleyin. Ben şimdi dur makas alayım.
Aha biri ortada yayı mayı var haberiniz olsun ha. Dragon dikkat et.
Aa bu
Dragon dikkat et.
vuracak, dikkat et.
Biri yukarıda.
Ortaya almaya çalış. Bak bunlara ben öyle bir fake atacağım ki birazdan. Beklesin onlar.
Ben ortadan giriyorum kanka.
Dur abi. Tamam. Tamam abi ben hazırım. Şöyle alalım.
Benim hızıma yetişemedi.
Geldi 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 geldi. Burada burada.
Ok atacak abi bu. Ok atmayı da bilmiyor kör.
Biliyorum. Yok gelmiyor da. Dur ben onu sikeceğim bekle. Ha varmış elinde.
Bekle bekle. Bu at abi onu.
Gördün mü ben?
Düşmedi lan. Abi abi. Abi geldi.
Ben de o, ben de ben de ben de.
Al abi. Siktir git.
Yallah.
Yaz bas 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 bas. Görünmez.
Bas bas bas.
17 saniyeliğine görünmezim.
Gel.
Bas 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 bas. 13 saniye bas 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 bas.
İç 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 iç.
9 saniye.
Hadi abi. Abi kaç abi, bende şey var, makas var.
Arkamdan durun siz.
Geliyorlar. Geliyor gibi kır. Kır.
Siz arkamı koru. Arkamı koru. Ben kırıyorum.
Tamam fark etmedi, fark etmedi.
Tamam çık. Çık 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 çık.
Da.
Nerede?
Da da da.
Biri bizim base'e gidiyor.
Düştü.
Bizim base'e giden GG.
Bunu da ben götürdüm. Nerede lan diğeri?
Bir kişi kaldı.
Ha burada.
Geldim abi.
Bana sal. <laughs> GG.
GG be. Easy win.
İşte bak hile olmadığında ne güzel oluyor gördünüz mü? Mis gibi bitiyor oyun ya.
Çok eğlenceli oldu ya.
Abi o maviyi elemeseydilerdi bence giderdik biz.
Abi hile... Yok oğlum abi o kadar mavide bir sıkıntı yoktu ki. Ben mavide sıkıntı görmedim hiç. Bir tane kişi sıkıntılıydı mavide o kadar.
Hangi kırmızıdayız bu sefer.
Mavide biri sıkıntılıydı o kadar.
Abi zevk veriyor ya.
Ben
Zevk veriyor. Amına koyayım açıyor hileyi tırrrr diye tarıyor bir de.
Pezevenk işte ne bekliyorsun ki? Bekleyin. Dal deyince dalıyorum. Daldım.
Da. Yine aynı taktiği yapalım. Direkt ortaya gidelim ya.
Tamam tamam sen bas git ortaya. Biz de Ahmet'le arkandan koruyucu olarak geleceğiz. Ama kırmızının rengi çok hoş ya. Ahmet ben kendime güvenmiyorum, sana güveniyorum haberin olsun. <laughs> Çünkü bak adam yarmak üzere ortaya, şimdi onun yanına gitmemiz gerekiyor. Ben elmasa gideyim mi? Elmas gerekmiyor ama bence ya. Bitiriyor zaten biz.
Abi fazla gerekmiyor da lazım oluyor yine ya.
bir tek keskinlik de gerekiyor.
Aynen. Bir de koruma da çok iyi.
Hızlı yapayım mı?
Gel gel
Sen yol yap.
Ama çapraz yapamıyorum.
Ahmet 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 Ahmet.
Gel gel maviler ortaya gidiyor.
Mavi geliyor Ahmet. Ahmet. Bak maviye gideceğim çaktırma.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Mavi
Tamam, geliyoruz geliyoruz.
ve birinin kapısı çalar.
Ben maviye dalıyorum.
Ben
Dal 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 dal. Basak mı lan? Basak yürüyün. Yürüyün basak abi. Hücum Allah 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 Allah. Ben kıracağım bırakın bana.
<laughs> İlkin bana bırakın dedik ya.
Yol kırıkmış ya.
Bunlar ne yapıyor ya? Ne yapıyor kankam ya? Aa, beni buradan alabilecek var mı?
Gel beni al. Gel beni al Allah'ını sevdim. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Ben biraz düştüm de aşağıya.
Neredesin abi?
Adamlar base'inin yanındayım. Bak zıplıyorum yukarı.
Gördüm abi.
Blok at üstüme ya. Hay sizin yapacağınız.
3 tane var abi.
Ulan Ahmet önündeki boşluğu görmedin mi ya? <laughs> Öyle bir düştün ki önümde. Müthişti ya. 2 burada, 2 de burada büyük ihtimalle. 4 tane emerald var. Emerald'da ne yapayım?
Ver abi gel 2 tane vereyim sana, git abi sen. Ben ortaya tutayım.
Ne yapayım, ne yapayım? Emerald'da ne yapayım? Onu soruyorum.
Abi obsiden mi yapacaksınız? Kendine set mi yapacaksın? Yapacaksan yap bir şeyler. Sarı geliyor. Aynen sarı geliyor.
Ya gene düştüm ya.
Geliyor mu? Hadi gidelim. Yiyek onları. Gelsin, yukarıdan gelecek o anlaşılan.
Abi bence dalmayak. Gel gel gel. Dalmayak. Ben onları taktiği biliyorum.
Dragon.
Dragon al şunu. Obsiden yap hemen.
Yavaş yol yap.
Al al.
Tamam mı? Yavaş yol yap. Yol yap ama. <laughs> Düşüp durma.
Al al.
Tamam.
Şimdi ben bak şimdi ben onları nasıl kıracağım izle şimdi.
La o kadar demir nereye gitti? Hiç demir yok. Al al.
Şimdi sarı yukarıdan giriyor.
Sen hiçbir şey yapmamışsın.
Abi sarı yukarıda. Yukarıdan atlayacak galiba.
Ha gördüm. Gördüm. Geleyim mi? Hadi geliyorum.
Abi ben buraya ateş topuyla dalacağım o adama da.
Sarı 2-3 kişi var. Sarı bizim base'de gelmeyi düşünüyor yukarıdan. Vay yiğidim benim. Gel gel sen gel. Sen o obsidyenleri yerleştir. O yiğit gelesiye kadar. Sen gel kankam gel.
İki zümrütten olsa full yaparım herhalde, yok.
Kanka adamlar fark etmeyeceği yerden kapla da. Küt.
Sarı da gitti.
Biri gitti. Biri yere düştü. Biri de orada yukarıda arkaya doğru kaçıyor. Gel gel. Gel sen gel.
Yavaş yol yapıyorum sana.
Geliyorum abi, sıkıntı yok. Geliyorum geliyorum.
Sen değil lan. Bizim base'e gelecek aklı sıra da gelemiyor işte.
Abi sıkıntı yok.
Aa ateş topu attı. Özür dilerim biraz geç söyledim. <laughs> Bıktık ya bıktık.
Bıktım ya düşmekten.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Yolla alta. Hadi be.
Gitti abi. Sarı bir kişi kaldı.
Vuracaktım ben ona ya. Sarı bir kişi bir de yeşil var, iki kişi doğru mu?
Aynen.
Sana kaç tane zümrüt lazım Ahmet? Yeşile gideceğiz ya, yeşil. Tamam hadi.
O zaman sizi biraz güçlendireyim.
Güçlendir biraz bizi. Lan Berkay birini mi öldürdün lan?
Yok abi yok. Yere düştüm öldüm.
Hmm.
Şimdi dalacağız da onu abi. Ben ona dalarım da.
Hı. Hı.
Ateş topu lazım bana. Ben o ateş topuyla atacağım onu. Gizlice.
Oğlum gizliye falan gerek yok.
Siz onu oyalayacaksınız.
Yeşil yeşil dal bitir taktiği. 6 tane zümrüt var bu arada ha. Sandıkta.
Abi istiyorsan ender pearl atayım direkt tak.
Gene düştüm.
Hemen bitireyim onu.
Tamam.
Ben atayım uzak oğlum.
Gizlilik yapın. Ya da siz yapın.
Düşüp durdum. Ya bence hiç kaplamaya gerek yok.
Ben.
Şey alın, Ender Pearl.
Abi siz gelin hadi. Blok milok yapın. Veya yeşil şu an ne yapıyor bilmiyorum. Yeşil sarıya geçmeye çalışıyor hacı. Olay o şu an.
Ya geçsin abi, sıkıntı yok.
Öyle değil. Bitirek şunu artık. Uzatmayak.
He tamam abi bitirelim. Ben bitireceğim onu şimdi.
Şu an akıllı sıra gerizekalı sarının kırıldığını bilmiyor. Sarıyı kırmaya geldi. Girdi.
Ben onu şimdi kıracağım, bekle abi. Hemen şeyimi ayarlıyorum.
Yukarıdan mı yol yapıyorlar bunlar da ya? Yine mi ya? Yo. Bir şey yapmışlar ama bunlar ne yaptığını ben anlamadım.
Bunlar ortada mı? Ortadan mı geliyor yoksa yandaki sarıdan mı?
Yok. Kimse yok oğlum. Sarıdalar şu an. Sarıyı da kırmaya geçti. Ondan sonra orada öyle AFK kalmış gerizekalı duruyor bak. Bize mi geçecek o? Bakayım bir. Aynen bizimkine da şey attı işte. Top attı. Bana atsana bir de. Bir de bana atsana hadi. At. Ha, sağ ol. <laughs> Boşuna top at.
Düştüm ya.
Lan ne oldu? Ha adam şey attı.
Gene düştüm.
Ortaya geliyor. Ortaya geliyor. Nerede? Dur. Şimdi pusarak. Katmezeviye taktiğiyle pusarak. Üst tarafta. Üst tarafta. Lan niye shift basıyorsun göt? Ha. Ha, neredesin? Gel. Gel buraya gel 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 gel. Gel buraya gel gel gel. Hadi sana görüşürüz. Berkay ne yapıyorsun oğlum? Sesin de çıkmıyor.
Abi dur, adamları kırmaya çalışıyorum da.
<laughs>
Hı.
Ben şu an base'lerindeyim abi.
Hiç haber de etmiyorsun. Hiç sesin de çıkmıyor. Yatağı ben kıracağım bekle.
Gitti abi, bir kişi kaldı.
Yatağı kırdın mı?
Yo kırmadı.
Ha tamam.
Adam burada.
Oyundan çıktılar.
Tamam ben kıracağım yatağı şimdi.
Gel abi çabuk gel. Çabuk.
Nasıl öleceksin oğlum? Yatak bitti zaten.
Gel.
Geldi. Ha geliyor abi, öldür. Öldür hadi. Hadi. Tut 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 tut.
<laughs> GG. 2'de 2 mi? Güzel.
Baksana abi, buzul oldu her yer.
Gençler <laughs> bir videonun da sonuna gelmiş bulalım. Hileler hala tükenmemiş ama olsun, güzel bir seri geçirdik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.